Merhabalar, bugün sizinle birlikte ses çalışması yapacağız. Bunun için size ses şablonu hazırladım. Farklı ses kartları hazırladım ve bir adet de ipe ihtiyacım var. Ben şimdi bu ses kartımı almak istiyorum. İpimi ilk hangi sesimden geçireceğim? Hmm, hmm. Peki, kelime olarak bir nesne ya da sebze söyleyebiliriz bunu geçirirken. Ben bir meyve söylemeyi tercih ediyorum. Var. Nerdan sonra hangi sese gidiyorum? J, jale. Peki, daha sonra f, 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 fa re. Ve daha sonra e sesinden geçiyorum. Elma ve en son sesim t, t, t. ve tarak bu şekilde etkinliğinize devam edebilirsiniz görüşürüz